Evet, merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda artık Black Swan'ı en sonunda yükselteceğiz. Alalı kaç gün geçti, hala kullanılmayı bekliyor, hala yükseltilmeyi bekliyor. Ve artık ben de lafı fazla uzatmadan karakteri yükseltmeye başladım. Artık yükseltelim de artık bir kullanmaya başlayayım ya. Yapıştır. Oğlum bayağı bir birikmiş la bunlar da. Şimdi 20 level oldu. Bas abi. Bol bol var zaten elimizde. Değil mi? Subarashi. Kesinlikle Subarashi. 30 yaptık. Hala istemiyorum malzemelerden. Güzel. Şimdi buradan da 200 istiyor. Herhalde ben bunu 80 yaparım abi. Şuna bakar mısın ya? Hala bundan kullanıyoruz. Tamamdır. 40'ımızı da yapmış olduk. Tamamdır. 65 tane elimde var rahatça. Tekrardan girmek zorunda kalmayacağım. Güzel.
素晴らしい経験を思い出して。
Evet, Subarashi. Şimdi 50 level de yaptık. Çıkart abi, 60 kepini aç. 60 kepini de açmış olduk en sonunda. Güzelce ne gel. Aa abi fazla dayanamadı. En sonunda buna geçtik mi? Geçmişiz ama bundan da fazla varmış elimde. Ha, 825 tane. İyi tamam. Bas, 60'ı da gördük. 70 kepini aç. Şundan o bol bol var elimde. 70 kepini de açtık. Daha dur, ne Subarashi'si? Daha 80 yapacağız seni. 35 tane 9. Tamam, bas gitsin. Ve 80 kepini de açıp en sonunda bir 80'i de çıkartalım. Tamamdır. Gönder. Ve 80'i de yaptık en sonunda. Şimdi şunları bir alalım. 1, 2, 3. Kaç tane var elimde? 9 tane. Ya abi bence bir gideyim bir tane alayım. Bu videoda da bir 10'la açalım buradan ya. Belki 5 yıldız 5 yıldız düşürürse bir tane alayım. Versen bana bir tanecik veriver. Onluğumuzu basalım bakalım ne geliyor. Bu parlıyor. Parladı lan. Bir dakika abi, 5 yıldız var. Bakalım bakalım bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Bu videonun şerefine güzel bir şeyler verirsin. Umut ediyorum. Umut ediyorum. Motivasyonumuz çok yüksek abi. Lightcon falan da verebilirsin, olur yani. <laughs> Çok iyi lan. Broya'nın kendi Lightcon'u vermesi bayağı iyi oldu abi ya. Wow. Lan zaten ben de Sampo abi E6 gerek yok ama güzel, şu puandan vermesi güzel. Şimdi Lightcon'a gelecek olursak Lightcon'da ben Sampo'nun kendi Lightcon'unu buna vereceğiz. Eyes of the Prey tamamdır. Oğlum 70 levelde bırakmışız lan. Dur bir dakika. Verelim, ondan sonra yükseltelim. İyi, 8 tane birden ver. Ver o zaman abi. Ekle direkt sen. O güzel. Diğerlerinden harcamadan güzelce bir şekilde 80 yapabildik mi? Yaptık abi. Şimdi abi reliklerden önce bir trace'lere girişelim. Şunları aç abi. Teker teker şunları bir aç abi. Güzel. Bunu da açtık. Oha, 40 tane falan varmış elimde ha. Tamam abi. Bunları aç gitsin. Bunlar önemli itemler. Daha doğrusu relikler. Ne reliği lan? Hepsini saydık. Şimdi yavaş yavaş. Ya düz vuruşu yok abi, çok istiyorsun sen. Hepsini ilk önce bir 3 level yapalım. Şimdi 4 yapıyoruz hepsini. Teker teker hepsini bir güzelce 4 yapalım şunlara. İyi, herhalde mor isteyene kadar ben bir yükselteyim o zaman bunları ya. Şu mu kalmamış elimde? 1800 tane var abicim. 277 tane. Hepsi 5 level oldu. Şimdi 6'ya çıkartıyoruz. Güzelce bir 6'ya çıkar hepsini. Şu maviden isteyenlerden full verelim. Yok, buna gerek yok. Oo, burası zaten bu da rahat abi. Tamamdır. Ekstradan buradan efekt hit rate falan da alıyoruz da. İyi. Şunu da ver. Atağı biraz artsın. Sadece bir de buradan efekt hit rate veriyor. 6 tane. Şundan git geçip yapalım.
Diğerleri hiçbir şey istemiyordu değil mi? Tamamdır. Tamam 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 tamam. Şuradan ben bir tane effect hit rate alabilir miyim ya? Şuradan bir tane effect hit rate ne olur ne olmaz diye alalım. Tamam. Gerisi çok da önemli değil. Hani önemli ama effect hit rate kadar önemli değil. Şimdi bunlara bir verelim. 7 level. Güzel. Şimdi elimde kaç tane kaldı? 22 tane. Bunlardan 5 tane istiyor. Ver abi. Bir 8 görebiliriz. Tamam, 9'a çıkarmaya şu anlık gerek yok. Çok güzel oldu. 8. Güzelce bir 8'i gördük abi. Yok, buna gerek yok. Şuradan bir yükseltelim. Şunu da bir yükseltelim. Gayet de güzel bir şekilde trace'leri de elden geçirdik abi. İki tane, bir şu kaldı, bir bu kaldı. Yetenekleri de 8 level yapmış olduk. Şimdi asıl can alıcı yere geldik mi abi? Relikleri kasmaya. Hadi bakayım. Şimdi ilk önce ben bir kilitlediklerime bakmak istiyorum. Yok abi, bu karaktere bu olmaz. Wow. Wow. Bayağı iyi. Bir takalım bunu. Şu çok güzel de bu başka bir item de olsaymış güzel olmuş. Tamam, şu ikisi gayet iyi diye bunu takmışım. Şimdi en son gelenlerden bir tane tırt. Güzel. Hem speed hem effect hit rate de güzel. Speed, effect hit rate, break effect. Wow, çok müthiş. Ya abi beni korkutuyor ama ya. Ah. Bu ne lan? Çıka çıka 4 tane mi çıkmış o kadar farmlamamda? Oğlum bu ne lan? Atak, heal mı? Defans, crit damage. Oğlum bir tane bile effect hit rate atmadın mı sen? Abo. Aa, bu kötü oldu abi. En kötü bundan bir tane yapalım abi. Bir dakika. Dursun bu kenarda. Kitlediklerimden bir tane bakmak istiyorum. Speed, atak ve crit rate. Yani defans, defans, break effect. Şu kötü olmuş ya. Oran değil de normal düz bunlar ya. Ayakkabıda da güzel bir şey yok. Ya şimdi ben buradan geçip de Sampo'nunkini bir vermek istiyorum. Sampo daha sonrasında seni gene bir düzeltiriz. Neredesin abi sen? Bir tane şöyle gel. Var elimde değil mi? Var. Ya şunları da gerçekten kullanmak istemiyorum. O kadar az veriyorlar ki abi ya. Hadi bari alt statlarıyla güzel bir şey ver. Hadi HP break effect falan var. Keşke bir daha içinde atak matak olsaymış, iyiymiş ya. Neyse dursun, hadi bakalım. Başlıyor muyuz? Başlayalım. Crit damage ne oğlum, manyak mısın lan? Crit damage verdi lan. <laughs> Break effect tamam. Geç abi. 9'da ne var? Güzel. 4'ten bir tane de artık speed'imiz de olmuş oldu. 10. Bu videoyu da Türkçe'yi katletmeden güzelce bir şekilde tamamlarsak çok tatlı olur. Hadi bakalım. 11'de vermiyordu değil mi? Aynen aynen, 12'de veriyordu. Hadi bakalım. 12'de Effect Hit Rate gene speed'e verdi lan. Oha abi. Şimdi bu item <laughs> yani hangisine verirse versin bayağı iyi olacak ya. Effect Hit Rate'e vermesini isterim. O da Black Swan için ama crit damage'i falan da verirse güzel olur. Bilmiyorum yani ya. Hadi bakalım 15'te ne var? Gene break effect verdi ya. Abi effect hit rate çok düşük kaldı. Bu ne oğlum? 4-3 effect hit rate. Aha. Neyse hadi devam. Ne verdi? HP effect hit rate güzel. HP biraz tırt ama olsun. Şimdi abi buradan ben bir tane effect hit rate, bir tane de speed istiyorum. Gerisini ne veriyorsan ver. Tamam mı? Anlaşalım mı bu konuda? Canım benim. Hadi hadi güzelim benim. Hadi güzelim benim. HP istemiyorum. Dostum, HP istemiyorum. Oo, of. 12'de Ben hala şüpheliyim abi. Bu karakterde biz hani en aşağı 120 efekt hit rate lazım. Onu görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum abi. İki kere HP'ye verdi. Yani küfür etsem küfür etti oluyor ondan sonra. Tamam bir kere ver. Olur. Olur tamam deriz. Ama ikinci kezi niye HP'ye veriyorsun abi sen? Bok mu var? Hadi bebeğim 15'te 15'te efekt hit rate'e verdi. Çok güzel tamam. Tamam en azından efekt hit rate'e verdi ikincisinde. Olur kabul ederiz. Sonuncusunda bana güzel bir şey verir misin? Bir speed atak. Hadi be. Oğlum crit damage lan. Ulan istediğim karakterde vermezken bunda niye veriyorsun oğlum? Crit damage'i ne yapayım ben bu karakterde ya? Gel ne veriyorsun? İkinci kez defansa verdi. Kullansın karakter güzel bir item çıkartana kadar idare eder bize. Şöyle bir break efekte yoğunlaşırsa bir de üstüne. Bir kere de break efekte ver. Hayır şuradaki mesela HP defans oranlı olsa tamam abi derim de. Oranlı da değil abi ya. O çok kötü ya. Ah gitti en boktanlarına verdi. En boktanlarına verdi iki kere. Tamamdır. Böyle de yaparsak güzel olur. Hadi 15'te break effect en azından sonuncusunda break effect'te vererek kurtarmış olduk abi. Hadi bakalım. Atak ama oransız atak verdi ya. Oha. Hadi bakalım 9'da ne veriyorsun sen? Gene atağa verdi. Ah bir oran olsaydın var ya sen. Hadi bakalım. 12'de ne var abi elimizde? Defans verdi. Çok da tırt. 15'inde ne veriyorsun? Tamam sonunda break efekte verdi. Güzel. En azından bu bari işe yarar. Şimdi bu şuna bak ya. Defans vermiş bunda da. Bari sonuncusuna ne verir ki bu? Hadi bakayım. Gene gitti defansa verdi. Bu ne lan? %20 defans ne ya? Bakalım. Speed'i mipidi var. Güzel ama bir kere bile vermemiş speed'e. Hadi. Son itemimiz ve son leveline de basıyoruz abi. Gelsin. Ve bütün itemleri artık artı 15 yaptık mı? Yaptık. Şimdi korkuyorum abi. Açıkçası gerçekten korkuyorum. Bakmaya korkuyorum yani statlarına. Ha bak abi çok düşük. Çok düşük. Efekt hit rate'i de %10, %13 kalmış. Bir de o kadar Trestene falan vermeme rağmen yani %20'yi bile geçemedim abi. Tamam abi anlaşıldı. Bizim bu şekilde dursun şimdilik. En azından belki hani ilerleyen zamanlarda şunlar özellikle bunları bir değiştirmem gerekecek. Belki buradan efekt hit rate'li bir şeyler çıkartabilirsem. Buralardan falan efekt hit rate'li bir şeyler çıkartabilirsem o şekilde bir denemeye çalışacağız. Tabii belki speed botunun altına bir tane de efekt hit rate'li bir item gelirse gayet de güzel olur. Kullanılır mı? Kullanılır ama efekt hit rate'i 120'nin altına biraz sıkıntı yaratıyor abi. O arkanasını falan dotunu bırakma açısından bayağı bir sıkıntı yaratıyor ama yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle kullanalım. Evet arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
記憶が ずれてる。
Bay bay.